Evet arkadaşlar, hemen konuya dalıyorum. Ee, birinci videomda genetik kod takasıyla yine ilgili işte falan filan hemen nerede? Heh, e, bulmam lazım. Heh, yenilenmiş arkadaşlar genetik kod takası. Ee, şimdi malzemelerimiz var burada. Bu malzemeleri toplayacağız. Ee, yine yani bir sonraki ön izleme de var. Bu abarttı bunlar. Malzeme, evet, malzemeleri unuttum. Motor yağı bir de şeydi galiba. Motor yağı bir de kasetti. Hadi İnşallah unutmam onları. Bunlar işi abarttı biraz. Ben bossları nasıl keseceğimi bilmiyorum. Burada adam doğması lazım. Herhalde. Gel kardeşim gel. Nerede şu an? Çık dışarıya. Aha. Aha çıktı. Bak bu kaçar. Bunu öldüreceğiz hemen. Kesin kaçar. Kaçma. Helal be. Ya nasıl? Ya ben hayır ya. Hayır ya. Ya hemen ölüyor ya. Ya öldürmek istememiştim ki. Ya bir tıka ölüyor. Af, üzüldüm ya. Yeni başlamış metroya. Yazık hastalığıma ya. Af, üzüldüm ya. Güzel. Neyse işimiz zor. Bossları yani açmam çok uzun sürecek. Yani nasıl yapacağım bilmiyorum. Zor yani. Hepsini açabilmem. Pusulayı da alalım, toplayalım. Bir sonraki ön izleme için. Bir sonraki alalım, toplayalım yani.
Tamamını almadım genetik kodların maalesef. Ama almaya çalışacağım. Eskiden burada bir tane yaratık vardı. Gitti. Şu ke- yine şey yapacağım. Eski günleri hatırlamak için kenarları lootlayacağım sadece. Şöyle. Şu şekilde. Ama mesela ben training kampa gitmiyordum. Orada duruyordum çünkü training kamp, kampta ben ölüyordum mesela. Buraya da hep maçın bitip açmayı beklerdim. Of ya. Hep burada doğardım. Çok görüyordum o zamanlar. Önce bir çatışması giriyordum hep. Nerede o eski günler? Adam falan da öldüremiyorduk. Doğru düzgün. Aa, mesela maça hep silahsız giriyordum. Maça bir kere bile ben hayatımda silah alıp girdiğimi görmedim. Maça giriyordum, o tabancayla başlıyordum. Böyle hep şey yapıyorum. Acaba hangi tabanca keş hani şu tabanca gelsin keşke hani şey falan yapıyordum. Tamam. Bulacağız. Toplayacağız. Çok zor değil bence. Hem belki ne olur? Belki külçe altın atar. Yüzde birlik bir ihtimal ama atabilir. Ya da tablet bilgisayar dedektörü ama onlar artık çok bizim işimize yaramıyor. Onlar da artık çöp yerine geçiyor. Çünkü şımardı artık oyuncular. Yani normal. Çünkü artık e, şey yani bir sürü yani eşya çıkma şeyi fazlalaştı. Yeni itemler geldi. Bundan dolayı işte şey mecbur. Bundan dolayı. Yani mesela şimdi gidip de dedektör çıksa sevinmeyeceğim. Eskiden olsa havalara uçardım ama. Yani onu bütün hani arkadaşlarıma anlatırdım. Metro el bilen bilmeyen. Ee, böyle kaç gün onun mutluluğunu yaşardım. Böyle hava atardım falan. Ama artık yok yani. İstersem gir ee, aha, bir an gerçek adam sandım.
Artık yani diyelim e, hani taşınabilir santrifüj buldun. Onu bile çok anlatmıyorsun. Hadi anlatırsın çünkü iyi. Zor bayağı anlatırsın ama yani o eski şeykin şeyinki gibi değil. Mesela diyelim bir maçta temelde altın yığın çıktı, külçe altın yap, böyle zengin oldum. Çok güzel maç geçti. Bir, bir sürü kırmızı oldu bir temel mod bir de. Anlat, atma, anlatmazsın. Yani az geliyor çünkü. İnsan anlatmaz yani. Mesela hep çantam da vardı. Bir seviye çantam oluyordu. <sighs> Ya niye alıyor? Oo, bu, bu ne? Bir dakika. Allah Allah. Kardeşim bunlara ben ek bulayım. Güzel pembe. Öyle yapacağım. İçeri alt seviyeden yerleştirmem yerleştirme ona da uğraşmak istemiyorum. Öf. Şurada tepede bot oluyordu. Bakayım duruyor mu? Eskiden. Ya da şuradaki şeyde oluyordu. Ve şuradakinde. Yok kardeşim. Buradaki bot da çok tehlikeliydi. Öyle geliyordu bize. Burada da mı yok bot? Burada olsun bari. Ama yok ya. Allah Allah. Otomatik toplamayı kapatmıştım. Tekrar şey yapmışım. Aa, şuradaki sandığı da ben ke yeni böyle eskiden keşfetmiştim. Oha yani çok şey tuhaf gelmişti. Gel bakalım. Açalım bunu da. Güzel. Çok iyi. Teknik parça çıkması falan çok iyiydi yani. Ama artık ne çöp. Adamlar morları bile almıyor yani. Pembeleri bile bırakıyor hatta bazıları. Öyle. Evet. Ha tamam buradayız. Ee, training camp, kamp tehlikeli. Ama training kamp'a da gidebilirim bilmiyorum.
Yok mu kardeşim? Gel bakalım botçuk. Botçuk vardı burada. Künye. Ha, kilitli. Hadi şunu da atalım kilitliye de. Ne olur ne olmaz. Şunları da aç, açmak istemiyorum artık. Ya botları ne yaptılar? Kaldırdılar galiba. Ne oldu botlara? Oo. Şansa bak. Buraya çıkar evet, çıkabildim. Ya burada pusmak da mesela saçma. Çünkü buraya adam gelmez şimdi. Kafası yerine. Hadi. E-Strip'te olabilir. Mesela E-Strip'te bir de bilgisayar da olunca şu an var mesela. Yere yatsın, bekliyorsun. Adam geliyor, çıkıyorsun. Dır, olabilir. O olabilir. Ha, biz nereye gideceğiz? E-Strip'e gidelim ya belki. Aa, Kuluçka. Buna gideceğiz. Mecbur. Kuluçka yardımım çok uzun bir zamandır hiç karşılaşmıyordum. Şimdi buradakileri de açayım da. Hepsine gitmeye çalışacağım. Ölmezsem. Ha, bunda arkadaşlar e, kuluçka verdiğimde burada bot vardı, yok. Şöyle bir şey oluyor galiba. Altın hani şey gümüş kum şey kum falan çıkıyor galiba malzeme çıkarsa. Öyle bir yani ben beta testinde öyle olmuştu. Belki farklı gelir, şu an hiç fikrim yok da çok. beş tane pusula oldu vallahi, bütün genetik kodları alacağız. Ee, su atabilirim de. Zaten çok kişi ne olduğunu bilmiyor. Gerek. Biliyormuş.
Hayır. No. Fuck bro. Ee, şöyle ben boss'u sonra keseceğim. Şunları toplayayım. Uzi, Uzi'yi. Oha! Ama dur bir dakika. Bu morlar ne bro? Bu morlar ne? Ne? Ne acaba? Bu ne bunlar? Aa, motor yağı da. Biz gidelim. Ya. Gidelim. Bu benim hayatta en nefret ettiğim boss. Bunu mecbur tavalayacağız çünkü buna mermi yetmeyecek. Bunun kafası yok arkadaşlar. Kafası nereden bilmiyorum yani. Yok kafası bunun. Var ama yok yani. Kimse yani nasıl keseceğim bilmiyorum ya. Tavalarım. Tavam var mı? Tavalarım. Zamanımız az ama. Ya. Pusu da iyi olabilirim şu an. Haydi bundan da boss çıkmasın bak lütfen. Ya en boktan boss bu. Yok bu. Ölürüm ben buna. Bak çok cihazı verdiysem mutlu olurum. Güzel. Güzel. Oo, oo, güzel, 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 iyi. Bayağı iyi. Mutlu oldum. Çünkü adam şok cihazı da vermiş. Toplayalım hadi şunları da. Ayıp olmasın. Para etmiyor da şimdi. At kardeş. Şunu çıkaralım. Bunu atalım. Güzel. Güzel güzel. İyi. Güzel. İyi oldu yani. Biz tekrar gidelim bizim boss'un yanına. Şimdi burada bir de gerçek boss da varsa sıkıntı olacak.
Bizim boss'u merak ediyorum hadi. Durumlar. İnşallah çıkış noktasına rahat yetişirim de. Yo, yetişirim, alırım ya. Evet, belirgin bir kafası yok. Ya bir yerine sıkıyorsun şansa çat met çat diyor. Bilmiyorum ne oldu. Ya güzel. Güzel. Şu an adamda çok güzel şeyler var. Şunları atacağım da. Şimdi, şimdi arkadaşlar geldik buna. Tamam. Tamam. Ha, kuduz köpek bu. Bir dakika. Bu benim bahsettiğim şey değil. Bak böyle mal mal ya mal mal şekil şukul hareket yapıyor ya. Kardeşim biz bunlara gelmeyiz. Şimdi ne yapacağım ya? Ha dur, şunu alacağım. Dur. Dur. At kardeşim at. Kabul ederim. İzliyorum bakalım, merak etme. Evet, izliyormuş. Ha, bakalım. Yok, boşaltamayacağız. Şöyle bir şey yaparsak daha karlı oluruz. Burada benim öldürdüğüm adam nerede? Ee, nerede? Nerede? Ya internet yok ama. Neyse kardeşim boş ver. Ne oldu lan? Boş ver. Şimdi ne yapacağız? Alın. Gidelim biz. Mermiler atıp zırhlar. Ya bilmiyorum ya. Hiç artık. Çıkışa gideceğim ben.
Hareket. Şimdi arkadaşlar ben e, bir arkadaşımla oynayacağım, o yüzden çıkışta keseyim videoyu. Mükemmel genetik kodları alacağım şimdi. E, yine video çekerim. Tamamlarız, tamamen alırız o genetik kodları. Bir de önceki ön izleme, onun da şeyini toplarız. Daha rahat bir şekilde olur. Şu an internetim çok kötü çünkü yine internet çekmeyen bir yerdeyim. Bak. Lan nasıl? Ama loot'um gerçekten ya böyle bir haritada daha iyi de olabilirdi. No. Sal beni. Geliyor hala. Şşt. Tamam. Güzel. Oo, altı yüz kırk bin kazanç. Çok fena. Neyse arkadaşlar. E, sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.